Kebapçı İskender Efendi Konağı. Burası İskender'in yaratıcısı İskender Efendi'nin bir diğer torunu olan Yavuz İskenderoğlu'na ait. Hani kırmızı fona kel bir adamın resminin olduğu bir zincir var ya, işte o. Bu Bursa'nın bir müzesi İskenderciler 17. yüzyılda eski Osmanlı evlerinin yapısına sadık kalınarak tasarlanmış bir konsept. Mekan, taşlık sofa, divan, oda, başoda, eyvan gibi bölümlerin her birinden sofraya misafir olabiliyorsunuz. Eski döner malzemeleri sergileniyor. Ve gidip şimdi o İskender'in tadına bakalım.
Süleyman senin dediğin gibi.
Evet, bir girelim bakayım Süleymanoğlu'na. Hoş bulduk. Merhaba. Hoş. Otur kızım, istediğin yere oturabilirsin.
Dünyanın en güzel
Ha, otur.
Bir porsiyon 800, bir buçuk porsiyon 1200. Çocuk porsiyon 485.
Tamam. Hadi yukarı çıkalım.
Baba bu da çekmek değil mi?
Merhaba, hoş bulduk. Merhaba. Oo.
Bu taraflarda da görebilirsiniz. Yukarıdaki tabela yine harf inkılabı gelmeden önceki dükkanın orijinal tabelası. Kebapçı Mehmetoğlu İskender yazıyor orada Osmanlı Türkçesiyle. İlk döner bıçağı görebilirsiniz. Şöyle odaları da gezebilirsiniz.
Evet.
Buyurun efendim.
Evet, çok güzelmiş burası.
Burası özel oda işte. Evet, burada vardı.
Yeri değişti diye.
Sabit Usta ha?
Aynen.
Bu İskender.
Bana bir çay gönder ya. Limonlu olsun ama.
Dondurmuşlar
Sadık dostun varlığının başına bir katliam gelir ve katliam kadınlar
Belki de çıkarlar.
Ağustos'tan sonra ekilen darıdan, kocasından sonra kalkan karıdan kimseye hayır gelmez. Zengini fakir eden hayırsız evlattır. Memur ve tüccarı fakir eden süslü avrattır. Fakiri fakir bırakan kuru inattır. Çok acınma, acınacak hale gelirsin. İşin başına geç gidersen bugününü ararsın. Anneciğim hayır hayır o çok şey dikenli.
Ben de bunu acıkmadı.